Niloya, kardeşim, Niloya, neredesin? Gel bakalım, bugün banyo günün. Çok kirlenmiştin, seni banyo yapmam lazım. Neredesin canım kardeşim benim? Niloya, Niloya. Aa, Niloya, ne işin var senin orada bakalım? Niye saklandın sen oraya? Ben banyo yapmak istemiyorum abla. Aa, olur mu öyle şey? Banyo yapmak çok güzel. Temizlenmen gerekiyor. Kirli kirli dolaşılır mı hiç kardeşim? Hayır istemiyorum. Şampuan gözlerimi yakıyor. İstemiyorum. Aa. Ama Niloya banyo yapman gerekiyor güzel kardeşim. Bak burada pembe çok güzel bir küvetimiz var. Hadi gel bunu köpük köpük suyla dolduralım. Seni banyo yapalım. İstemiyorum ben o pembe küveti beğenmiyorum. Çok kötü o pembe küvet. Ama güzel kardeşim bak. Pembe pembe çok tatlı değil mi? Hayır, hayır istemiyorum, istemiyorum. Hay Allah ya, ne yapsam acaba? Banyo yapması için ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Hah, buldum. Az ileride çok güzel bebek ürünleri satan bir yer var. Oradan bence eğlenceli şeyler alırsam banyo yapmak isteyebilir. Hadi gelin beraber gidelim de bebek Niloya için birkaç banyo oyuncağı alalım. Banyo için sevebileceği şeyler alalım. Niloya sen beni burada bekle tamam mı? Ben şimdi geleceğim. Sana sürprizlerim var. Sürpriz mi? Tamam abla tamam bekliyorum. Tamam. Lay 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 lay. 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 İşte geldim. Baksanıza ne kadar güzel bir mağaza. Merhaba.
Merhaba.
Ben kardeşim için banyo ürünleri satın almak istiyorum. Ne tarafta acaba?
Şu tarafta.
Ay, çok güzel şeyler var. Ay, o pembe küveti sevmiyorum deyip duruyordu. Şu küveti alayım ona çok beğenir. Baksanıza ne kadar güzel. Banyosu için ördekler de alayım. Şu renkli kurbağalardan da alayım. Suyun içine atarsak bence banyo yapmak isteyecektir. Ah, şurada kurutma makinesi var. Çok güzel. Tamam, bunları alayım. Aa, burada göz yakmayan şampuan bile var. Ben şunları alabilir miyim hanımefendi?
Alabilirsiniz.
Tamam, o zaman şu küvetin içine şu ördekleri koyabilir misiniz?
Koyayız.
Bir de şu renkli kurbağaları koyabilir misiniz? <laughs> Bayılacak bunlara, bayılacak, bayılacak. Tamam, şu şampuanı, saç kurutma makinesini. Aa, şurada bir de tarak varmış, çok güzel. Tarakla da saçlarını tararız banyodan sonra.
Ayna da var.
Aha, tamam. Ayna da alalım. Kendini görünce çok mutlu olur. Tamam, onları da koyabilir misiniz?
Koyarız.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum hanımefendi.
Rica ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi gidelim arkadaşlar. <laughs> Bence bunları görünce çok sevinecek, çok çok. Niloya, Niloya, Niloya kardeşim. Baksana neler neler aldım ben. Ah, ne aldın ablacığım, ne aldın? Bak şimdi bir tane çok güzel bir banyo küveti aldım. O pembe küveti sevmediğin için yeşil çok güzel bir küvet aldım sana. Sonra pembe çok güzel bir saç kurutma makinesi. Göz yakmayan şampuan. Suya atmak için rengarenk kurbağalar. Yine suya atmak için renkli renkli ördekler. Bir tane çok güzel çiçekli bir tarak aldım. Bir de banyodan sonra saçlarını tarayıp bakman için ayna. Ablacığım, canım ablam benim. Bunların hepsi benim için mi? Evet, hadi bakalım şimdi banyo yapacağız, tamam mı? Tamam abla, tamam. Ama sen banyo yaparken benim elimi tutar mısın? Tutarım tabii kardeşim. Hadi bakalım küveti dolduralım da banyo yapalım. Tamam ablacığım. <laughs> Canım ablam benim. Evet, köpük köpük suyumuz hazır. Hadi gel bakalım kıyafetini çıkaralım. İşte oldu. Hadi gir bakalım suya. <laughs> Abla çok güzel. <laughs> Çok güzel. Şimdi suya kurbağaları koyalım. Ördekleri koyalım. Oo. <laughs> Baksana rengarenk kurbağalar ve ördekler. Oo. Abla banyo yapmak çok güzelmiş. Evet kardeşim, banyo yapmak çok güzel. Banyodan sonra da bu timsahlı bornozunu giyersin, tamam mı? Tamam ablacığım. Hadi bakalım güzelce yıkayalım seni. Hop. Şimdi göz yakmayan şampuandan sıkalım. Tamam. <laughs> Hop. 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 Tamam.
Ben banyoyu çok seviyorum artık arkadaşlar. Görüşürüz.